Dizi T V'nin en sevilen bölümlerinden keyifli sohbetler gerçekleştirdiğimiz sokak röportajlarımızla karşınızdayız. A T V ekranı iki bin on sekiz yılında pek çok başarılı yapıma ev sahipliği yaptı. Öyle ki bazıları izleyiciyi ekrana kilitledi, adeta bağımlılık yaptı.
iki bin on sekizde en sevdiğiniz dizi hangisi oldu?
Çukurova.
Sen Anlat Karadeniz.
Başka?
Başka Eşkıya Dündar e, Hükümdar Olmaz.
iki bin on sekiz yılında en sevdiğiniz dizi ne oldu?
Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz.
Benim de aynısı, katılıyorum arkadaşıma. Beraber izliyoruz hatta. Çok güzel bir dizi. Herkesin izlemesini tavsiye ediyorum.
A T V izleyicisinin en çok izledikleri arasında Sen Anlat Karadeniz başı çekiyor.
iki bin on sekizde en sevdiğim dizi Sen Anlat Karadeniz oldu. Ee, ve çok severek izliyorum.
Sen Anlat Karadeniz. Seviyorum. Kaliteli bir dizi bence.
Türkiye'deki kadınların yaşadığı şiddeti gösterip buna tepki gösterdiği için çok sevdim. Hani insanların gözünü açtılar. Bir şekilde şahit olduk.
Neden seviyorsunuz bu diziyi?
Ya, kendim de Karadenizli olduğum için bir de e, Anadolu'daki, Karadeniz'deki insanların iyi niyetini gösteren ve hatta tam tersi olaraktan da şiddeti de gösteren, kadınlara olan şiddeti de gösteriyor ve insanlarımız da bunu görüyor yani. Çünkü e, bunu görmeyenler de var veya görüp de görmemezlikten gelen olduğu için yani onun için çok hoşuma gidiyor.
Artık senin gözlerinin içine bakıyorum. Yıllarca korkup bakamadığım gözlerinin tam içine. Sen ne görüyorsun bilmiyorum. Ama ben karşımda aciz, zavallı bir adam görüyorum. Yıkıyorsun, dağıtıyorsun. Tüm gücünü toplayıp yeniden saldırıyorsun. Ama bunu ayıramıyorsun.
Gelelim iki bin on sekiz yılının en sevilen dizi karakterlerine.
İlyas.
Sizin?
İlyas, aynen. <laughs> Beraber izliyoruz, katılıyorum İlyas abi.
Bundan sonra içinizden birisi bana itiraz ederse, içinizden birisi bana itaat etmezse, babamın oğlu olsa dinlemem, sıkarım kafasına.
Hanım Ağa'yı Çukurova'da çok seviyorum. Beğenerek izliyorum.
Şimdi önünde iki yol var. Ya Demir'le evlenirsin. Demir karnındaki çocuğu kendinin sanır. Yılmaz da idamdan kurtulur.
Ya da çeker gidersin. Ama Yılmaz idam edilir.
En sevdiğin karakterler hangileriydi?
Nefes ve Tahir. Çok iyiler. Bayılıyorum. Yani Tahir çok delikanlı adam. Ama yani herkes Nefes gibi bir kız bulacak kadar şanslı olmaz. Ben de keşke Nefes gibi bir kız bulabilsem.
Fes.
Hı?
Hiç. Adını söylemek hoşuma gidiyor.
Sarıl bana, tenim sende soğumadan.
Sarıl bana, yüreğim.
Dizide en sevdiğiniz karakter hangisi?
Öykü Gürman'a, Asiye'ye bayılıyorum dizide.
iki bin on sekizin çifti e, Mustafa ve Asiye Kaleli. <laughs> Evet, o kadar komik ve o kadar içten, o kadar cana yakın bir karakter.
Böyle mum ışıkları falan. Romantik bir atmosfer. Slow şarkılar. Oy benim öküzüm oy. Yok bir şey. Devam et, devam et.
Her izleyicinin sevdiği yapımda etkilendiği noktalar, çok beğendiği sahneler var.
Neden Çukurova? Nesi sizi etkiledi dizinin?
Ya bize eski zamanları hatırlattırıyor. Babalarımızın, dedelerimizin yaşadığı hayatları anlattırıyor. Yani bence şu anki gençlere bir örnek olduğunu düşünüyorum.
iki bin on sekizde en çok etkilendiğim bomba sahnesi oldu. Bomba konulan, Çukurova'daki bomba konulan sahne oldu.
Ne oluyor? Anlamadım. Şimdiye kadar patlamış olması lazım.
E, izlerken çok etkilendiğiniz bir sahne oldu mu mesela Sen Anlat Karadeniz'de?
Ağlama sahneleri. Bayağı etkili oldu bende.
Ben çok yoruldum. Beni göğsünde uyutur musun?
Gel. Gel.
Etkilendiğiniz bir sahne oldu mu unutamadığınız?
Unutamadığım bir sahne ateşin hain çıkması.
Ateş, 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 ateş.
iki bin on dokuz yılında da bomba gibi yapımlarla karşınızdayız. Unutmayın, dizi A T V'de izlenir.